Hocam ben bugüne kadar çalışmalarımı sürdürdüm ama tam olarak istediğim gibi değildi ya da hiç çalışmadım diyen arkadaşlar, şu saatten sonra programlı bir şekilde çalışmaya başlasam sınavı kazanır mıyım sorusunun cevabını veriyorum. Dikkatle izleyin. Evet sevgili gençler, an itibariyle iki bin yirmi bir L G S öğrenciler için Kasım ayının sonunda artık aralığın başlarındayız. Yakında Aralık ayı tavsiyelerimizle yine sizlerle birlikte olacağız. Ancak bugüne kadar çalışmaya başlamadım. Hocam bu saatten sonra çalışmaya başlayacağım. Sistemli ve düzenli olacağım. Daha dikkatli olacağım diyen arkadaşlar var. Bu arkadaşlar için sınavı kazanmak mümkün mü? İşte şimdi bunun cevabını veriyorum sizlere. Sevgili gençler, şu anda önümüzdeki durumda sürekli olarak L G S ile alakalı yeni kararlar alındığı için her durumdan şanslı olduğumuzu söylemeliyim. Çünkü herkes yeni alınacak kararları bekleyip çalışıp çalışmamaya o zaman karar vereceğini düşünüyor. Bu yüzden şu anda sınava hazırlanan öğrencilerin çok önemli bir kısmı sınav hazırlığını tam olarak gerçekleştiremiyor diyebiliriz. Tabii bunun yanında sistemli, güzel, disiplinli çalışan arkadaşlarımız var. Bunlara bir şey dediğimiz yok. Zaten bu arkadaşlarımız yüzde onluk dilimin içerisinde an itibariyle bile hızlı bir şekilde gidebiliyorlar. Siz de bir an önce bunlardan olmalısınız. Evet, Kasım ve Aralık ayına geldik. Bu zamana kadar hiçbir şey yapmamış olan arkadaşların en azından konu dinlemişliği vardır. Dolayısıyla sizler konuları duydunuz ancak bunların üzerine tam olarak eğilmediniz. Ciddi ve düzenli bir planlamayla şu dakikadan itibaren eğer gününüzü aksatmaz, planınızın dışına çıkmazsanız sınavı kazanmanız tabii ki mümkün olacak. Tabii bunun yanında Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yeni açıklamalar gelecek biliyorsunuz. Konuların azaltılması gündemde. Evet, konuların azalacağına dair sanki ipuçları var ancak ben bunun olmayacağını düşündüm. Tabii önümüzdeki günlerdeki açıklamalar buna netlik kazandıracak. Eğer konular azalırsa bile ilk dönemin konularının ben yoğun olarak sınavda olacağını düşünüyorum. Bu yüzden sizin şu anda iyi bir şekilde çalışmaya ihtiyacınız var. Biliyorsunuz L G S iki bin yirmi öğrencileri sadece ilk dönemin konularından sorumluydu. Burada Nisan'da bile başlayan arkadaşlar konuları yetiştirebildiler. E tabi burada nitelikli sorularla öğrencinin o konuyu bilmesi yetmiyor. Konuyu derinlemesine analiz edebilmesi lazım. Bu da çok soru çözmeyle, çok soru çeşidi görmeyle alakalı oldu. Ve yine iyi çalışan, derinlemesine çalışan arkadaşlar bu ipi göğüslediler. Arkadaşlar Aralık itibariyle ben bu sınava hazırım, çalışmaya başlıyorum diyen arkadaşlarımız bizim L G S planlama defterimizde sizlerin nasıl çalışacağınıza dair çok yoğun içerikler var. Bu deftere edinerek zaten elinizden geleni yaparsanız sadece o defterdeki adımları takip ederek bu sınavı kazanabilirsiniz. Bunun haricinde bu videoyu Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta da izliyor olabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, Mart'tan, Nisan'dan sonra ben çalışmalara yeni baştan başlanmanın evet mümkün olduğunu ancak bunun çok zor olduğunu söylüyorum. Geçen sene de bunu söyledim. Ancak şu anda çok zor dediğimiz bir tablo ortada yok. Mesela Türkçe'de günlük düzenli olarak iki test, üç test paragraf sorusu çözüp bunu aksatmamanız lazım. Çalışmalarınızın yüzde ellisinin matematik ders oluşturması lazım. Fen, din, inkılap ve İngilizce derslerinden önemli bir probleminiz varsa buraya da yönelik çalışmaları da programınıza ekler ve yoğunlaştırırsanız evet bu sınavı kazanma açısından önümüzdeki süre sizin için yeterli. Bu söylediklerim ortalama Şubat'ın Mart'ın başına kadar geçerli olacak. Ancak bunu diyen arkadaşlarım da şu yanılgıya kapılmaması lazım. Evet, ben sistemli ve düzenli bir şekilde şu anda çalışmaya başlıyorum ama Mart'ta da başlasam olurmuş diyen arkadaşların şöyle bir handikapı olur. Şu anda çalışacağınız vaktin çok daha fazlasını vermek zorunda kalırsınız Mart'tan sonra. Bunu da yapan arkadaşların tabii ki çok çok azı nitelikli liselere yerleşmiş olabiliyor.
Neden? Çünkü zaten bu sınava hali hazırda yüzde onluk dilimde olan arkadaşlar Eylül'den beri, hatta yedinci sınıfın ortalarından başından beri hazırlanıyorlar. Önemli olan burada o aradaki açığı kapatmak. Şu an bunun için çok güzel bir zaman dilimindeyiz. Neden? Çünkü bir önceki videoda da söylemiştik. Kasım ve Aralık ayları L G S öğrencilerinin tempo olarak en çok yavaşladığı aylardan birkaçı oluyor. Sizler sistemli ve düzenli bir çalışmayla bu açıkları kapatabilirsiniz. Bizler zaten bunun için buradayız. Önemli olan karar verebilmek ve vazgeçmemek. Bununla alakalı da nasıl planlama yapılır, nasıl ders çalışılır? Biz bunlarla ilgili video zaten atıyoruz, atmaya da devam edeceğiz. Bizi takip eder, özellikle arkadaşlarınıza da bizim burada olduğumuzu ve sizlerin yanında olacağımızı onlara da anlatırsanız hem ailemizi genişletmiş oluruz hem de sizlere etki etme noktasında daha büyük heyecan uyandırma hissini içinizde taşımış oluruz. Evet, bir sonraki videonun konusunu belirleyebiliriz. Bunun için aşağıya yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Kolaylıklar dileriz. Görüşmek üzere.